Zaten Hoştur Gastronomi'nin yerinde yemek hoştur ve bilenle yemek hoştur mottolarıyla düzenlediği bu geziler bilmediğimiz mutfakları daha çok keşfetmeye yönelik. Diyarbakır'da dün çok keyifli bir kahvaltıyla başladı. Zaten daha ilk anda mutfak bizi kendi içine çekti yerel ürünleriyle. Öğle saatlerinde şehir gezimizin ardından ciğer, uykuluk, dalak gibi biraz mangal ocak başına düştük. Sonrasında akşam yemeğinde asıl hazineyi keşfettik ki bu da gizli kalmış evlerde yapılan asıl Diyarbakır yemeklerini tatma imkanı bulduk Hancı Et'te. Tam bir lezzet şöleni yaşadık diyebilirim Hancı Et'te. Ciğerle kahvaltı yapmak çok keyifli. Öncelikle hani Diyarbakır'a gelecek insanlar bunu bir kere e, akıllarına yazsınlar. Lezzet düşkünü insanlar için biçilmiş bir kaftan bu tur. Bir sürü şey öğrendik Diyarbakır'la ilgili. Ne kadar keyifli bir şehir olduğunu Hoştur sayesinde gördük.